Kolay gelsin, hayırlı işler. Abi bu hafta buradan başladım. İlk başta sizler varsınız. Hayırlı işiniz olsun.
Değişiklik yaptık ha.
Evet abi. Hoş bulduk. İyisin abi. Allah iyilik gelsin. Hayırlı işin olsun. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Rica ederim. Evet, kahvaltıcı abimizin yanına geldik. Yani ketçap, üzüm pekmezi, zeytin, helva çeşitleri ve daha fazlası bu abimizde. Herkesi bekliyorum. Abi, abi iyisin.
İyiyim, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ekrem Kara yok bugün galiba.
Ekrem yok. Havamız güneşli olduğundan zaten Ekrem'in olmadı.
Süper. Selam olsun kendisine. Kolay gelsin. Hayırlı işler dilerim.
Aldığım iyi.
Moda Beni mağazasına hepinizi bekliyoruz.
Hayırlı işiniz olsun. Buradan Savaş abimize kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler. Evet, Mısır'da bu hafta son. Herkes bu pazartesi bekliyoruz. Haftaya turşu geliyor. Herkes için şimdiden hayırlı olsun. Gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Yok pazarda niye?
Abi iyisin.
İyi, teşekkür ederim. Sen
Rica ederim. Hayırlı işlerin olsun. Hoş bulduk abi. Kolay gelsin. Hayırlı işler dilerim. Kolay gelsin diyorum. Hayırlı işleriniz olsun. Kestane için Kazım abinin önüne geldik. 300 TL'den başlıyor. 400-500 TL devam ediyor kestanelerimiz. Bir uzuyor bir kısalıyor. Çekip seni paylaşayım. Abi balıkta son durum nedir?
Balıkta son durum iyi. Efendim Murat abi.
Evet, kestanenin merkezine geldik. Şimdi göstereyim sizlere. 400'den başlıyor. 600 TL'ye kadar kestanelerimiz devam ediyor. Aynı şey kestane balımız da burada. Kasap Kazım abi Güzmen Et Dünyası. Ovaz, Alıç, Döngel, Dağ Çili hepsi ve daha fazla abimizde. Herkesi buraya bekleriz. Sevim teyzem iyisin.
İyi yavrum.
Allah iyilik versin.
Vallahi cümlemize.
Helvalarımızı gösterelim. Yumuşak, sert helvalarımız.
Evet.
Kendi el yapımı Sevim teyzemizin.
Evet.
Ablam kolay gelsin. Yakalandınız yine. Merhaba Devrek Baston Simit. Geçen hafta denk gelemedik. Bu hafta denk geldim. Afiyet olsun. Bol bereketli olsun.
Beraber olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun. Mancar dolmamız da burada. Menü güzel.
Böreğimiz var.
Süper. Bulduk. Hayırlı işler dilerim. Teşekkürler. Aleykümselam. Hepsine selam olsun. Teyzem kolay gelsin. Hayırlı işler dilerim. Gidelim. Afiyet olsun. Yengem kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Yine kabak soymaya yetiştik.
Ne yapalım, gene yarıştı işte. Sadece yemen yarışamıyor. Yemen geldi.
İnşallah en kısa sürede. Başkanım yakaladım. Başkanım gözler dayıyor yine kenara kayıyor.
Sayması lazım. Paralar sayıyor.
Ablam kolay gelsin. Abim beni vurmasın diye çekeyim bak mantarları. <laughs>